Baba döndüreyim, döneyim mi?
Evet, dönerek atla bakayım nasıl atlayacaksın. Oo, ama atlayamadın. Arda dur bekle. Arda atlayacak. Atla Arda. Atla. Atla. Atla.
Sen de yapsana.
Aa! Tamam hadi Burak. Ama kardeşin oradan çıksın bir. Oğlum yavaş lan, öyle değil lan. Hadi bir daha. Hadi bakayım, dönerek atlayacakmış benim oğlum. Hadi. Hadi. Oo, çok güzel atladın. Aferin benim oğluma. Süpermen benim oğlum.
Kızım ben zıplıyorum. Ben buradan zıplıyorum kızım, sen buradan.
Arda. Arda. Dikkat edin bak. Oo. Ha şimdi küçük adam da. Oo.
Ferdi Tayfur da vefat etmiş.
Vallahi.
Kardeşim.
Balık tavası 250 liraymış.
Buraya geç. Buraya geç. Buraya geç. Buraya. Buraya geç. Buraya geç.
Bekle. Oo, aferin.
Ne yapacağım?
Bakalım Arda ne yapacakmış. Arda.
Ne yapacağım?
Atla. Bırak Arda atlasın. Gel. Gel Arda.
Ben yine zıplayacağım.
Gel Arda atla. Atla.
Ben de zıplayacağım.
Aa!
Ben de yine zıplayacağım.
Tamam. Şimdi Burak oğlum da. Arda oğlum. Aferin sana.
Yine yapacağım.
Ne güzel hareket yaptın öyle.
Yine yapayım mı?
Yap oğlum. Evet, kardeşine dikkat et. Oo Burak.